Yeni gün, yeni tarife. Evet, bakalım bugün neler bekliyor bizi. Ana ışığı da açık bırakmışım. Bak görüyor musun? Işığı açık bırakmışım. Dünyanın elektrik faturası gelir ha. Şimdi ne lazım bize? Biftek lazım değil, maydanoz, domates lazım değil. Patates lazım. Yağ lazım. Yağ, domates, patates. Yağ, domates, patates. Şuradan yine 3 tane alalım. Tamam mı? Başka? Bundan şimdilik kalsın bu. Teşekkür ederim. Şimdilik kalsın bu. Yağlar. Okay baby. Come on. Şöyle. Şuraya. Şunu da döküver içine. Tamam şimdi. Ana bir tanecik şey kalmış bak. Bundan da alalım mı? He? Bundan da alalım mı? Önce senden. Ama hemen yakmıyoruz. Ama hemen yakmıyoruz. Yok yakma yakma. Şimdi domates ve patates. 2 tane domatesimiz var. Bir tane patatesimiz var. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ver şunları.
Huh.
Ha. Ne? Ha. Ne oldu? Ha. Ha. Şimdi şuradan domates. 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 Dur bir dakika.
Patates. Patates. Şurada şöyle. Ya hep yanlış tuşa basıyorum ya. Şöyle. Şu bir taneyi de buraya bırak. Okey. Domateslerden bir tanesini de al buraya bırak. Bir dakika, bunu ısıtabiliyoruz mu? He? Şunu al. Şuraya bırak. Şunu al. Bunu deneyeceğim bakalım. Isıtma oluyor. Aman dilim. Isıtma kabul ediyor mu bakalım. Ben önce bir şu patatesi iki kere keseyim. Tamam. İşte şunu da al. Her halükarda hazırda olsun. Bize bir de düz tabak lazım. Tamam mı? Seni açalım. Seni yakalım mı? Hı. Bak menü. Menü menü. Menü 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 menü. Şu bir, şu da iki. Bunu ne zaman açabiliyoruz? Bilmiyorum ki. Burada 3 diyor. Acaba ne o? Özel. Hı. Şimdi patates kızartmasını şöyle. Burada 4 gram tuz var. Patates kızartması. Şu bir. Ve o zamana kadar niye dökmedim ben bunu ya? Ha? Şu menü 1. Kızartma.
Okey. Hep yanlış tuşa basıyorum ha. Şimdi şunu da ısıtmaya versek acaba. He? Deneyelim mi be? Pişiyor ama ısıtmıyor. Tamam. Şunu ver. Şuraya. Şunu ver. Şuraya. Tabağa al. Pişirmeye tabii fazla pişirir. Isıyı tamam. Burada kenarda derece vardı. Kırmızı olmuş. Aşırı pişmiş. Ne diyorlar buna? Well done. Well done. Tamam. Millet gelebilir şimdi. Hoş geldiniz hanımefendi. Buyurun. Ben şurada hazırlayayım. Şunu. Şunu da ver. İki tane maydanoz lazım çünkü.
Mm.
Şunu da ver abi. Şöyle doğramayı yapalım.
Mm.
Yerine koy. Geldim hanımefendi, geldim.
Mm.
Buzdolabını kapat. Yıka. Buyurun. Teşekkür ederim. Tekrardan bekleriz. Geldim, geldim. Bunu aslında var ya, bu oyunu aslında co-op'la daha güzel oynanır. Yani şimdi burada bir veya iki arkadaşlar, tamam mı? Birimiz yemek yapar, birimiz garsonlara bakar, bulaşık yıkar.
Aha, biftek bitti, biftek bitti, biftek bitti. Bir dakika. Biftek bitti olan tabağı ben niye hazırlamadım? Tuz, karabiber, okey. Sen değil. Sen. Şöyle. Geldim beyefendi, geldim. Buyurun. Eti çevirmeyi unutmayalım. Çevirdim. Geldim beyefendi, geldim, geldim, geldim. Al şunu. Şöyle. Domatesi al. Lan. Tahtadan düştü. Heh. Şöyle. Şunu ver. Şuraya. Şunu ver. Şuraya. Şunu ver. Şuraya. Tabağı al. Geldi beyefendi, geldi, geldi, geldi. Hanımefendi, hanımefendi, hanımefendi. Buyurun, buyurun. Güzel. Geldim beyefendi. Teşekkür ederim. Tekrardan bekleriz.
Mm.
Tabak yıkayalım hemen. Tabak yıkayalım hemen. Tabak yıkayalım hemen. Buyurun hanımefendi. Evet, evet, evet. Beyefendi geldim beyefendi. Teşekkür ederim. Tabakları hemen yıka abi. Gün işi bitti. It is wonderful. Geldim beyefendi. Okey, okey. Bunu kapat. Bulaşıkları yıka. Bunu yine buzdolabına vermemiz lazım. Çare yok. Şöyle. Kapat abi. Başka? Burası okey. Yerde pislik mislik falan var mı? Çöp möp. Yok. Ama bunlar şurada kaç tane tabak acaba demek bu?
Bu acaba kaç tane tabak demek? Bir yerde göremiyorum ki. Haş, yardım. Yok, bu da değil. Acaba burada kaç tabak var onu görebilsem. Bir şey de yazmıyor ki burada. Neyse şunları da yıkayalım. Şöyle. Böyle şöyle. X. Ve temizle. Maydanoz, biftek hepsi var elimizde. Yağ. Tamam, bunlarla kömür. Aa, kömür alacaktık. Bak gördün mü? Onu da alalım hemen. Dükkan daha açık mı? Açık, açık, açık. Onu da alalım hemen. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. İyi akşamlar market amca. Bunları da yerleştirelim ondan sonra. Yine bir şansımızı deneyelim, tamam mı? Bunu şuraya bırak. Çömel. F'ye bas. F'ye bas. Tekrardan F'ye bas. Tekrardan bas. Bas. Yağ. Okey, yağ var. Bundan da var. Hepsinden var. Tamam. Acaba diyorum ki ya, bir evvelki bölümde ben bu şeyi, tavuğu yapmak istiyorum ama acaba buna ne lazım? Hani nereden göremiyorum abi. 130, hadi bunu şey yapalım. Tamam, kapat. Bakalım bunda neler var. Izgarada pişir. Domates. Dilimle domates. Abi bir dakika, yukarıdan yukarıdan. Heh. Tavuk bacağı 2 tane. Tuz, acı biber. Şuraya aktarın. Tabağa. Domates, tavuk, acı biber. Domates, tavuk, acı biber. Menü.
No. Restoran açık menü. Hı. Bunlar ama iyi gidiyor. Bir de, neyse yarın bir menüye alalım bakalım. Ne yerine diyelim. Ama önce elimdeki biftekleri bitirmek istiyorum ya. He? Ha şurada onun parasıymış. Bak şunlarmış onun parası. Satış parası. Bu 130'a gider. Bunlar iyi gidiyor aslında. Ama bu da herhalde 130'a kalacak hali yok. Burada şeyi arttıkça, kademesi arttıkça muhtemel adını söyle, fiyatı da artar diye düşünüyorum. Neyse. Bulaşıklar tamam değil mi? 10'a 10. Yerler nasıl? Masa üstü nasıl? Bugünlük bu kadar yeter. Kapat ve close et. Evet, hemen şansımızı deneyelim. Yarın için alışveriş gerek yok. Şimdi ben geldim. Ne kadar verelim? Bakalım. Al. 10 ve 10. Ulan çok tehlikeli ha. Bana bir 9 verebilecek misin? 15. Yapma be. Yuh be. Yuh be. 397 değil. Şöyle. 16. Abi 16'da almak zor. Bak görüyor musun? Ulan ne kalleş ha. Ne kalleş. İyi mi? Bir dakika 150. Evet hadi al. Sen kazandın. Ne kadar oldu abi elimizde? 320. Böyle. 19'a bırakıyorum abi. Bak bak 10 verecek ha. Vallahi biliyordum ha. Vallahi biliyordum. Dedim ama değil mi? 10 verecek dedim. Önce 11 tamamladı. Kalleş, kalleş, kalleş. Kalleş, kalleş, kalleş.
20'de bırak. Ne kadar oldu elimizde? 5500 yeter ya. 30 kaybettik. 5500 küsürdü. Fazla bir şey kaybetmedik. Ama kaybettik. Fazla bir şey kaybetmedik ama kaybettik. Bakalım günlük istatistikimiz. Okey. Ondan sonracığıma 8 sattık, 8 sattık, 9 sattık, 8 sattık. 9 yemek diyor. Tamam. Neyse.